Merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. 1-7 Kasım haftasının enerjilerine bakacağız. Bakalım siz Oğlak arkadaşlarım için kartlar neler söyleyecek. Yükselen ve Ay burcunuzda izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Aynı zamanda şu anda beni yeni izleyen arkadaşlarım olabilir. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Tüm takipçilerime, tüm sevenlerime, bana yorum yazan ve beni ziyadesiyle mutlu eden takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi oğlaklarla devam ediyoruz. Sevgili oğlaklar, bakalım haftanın enerjileri sizler için nasıl? Oğlaklara doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. İhtiyacıyla kavuşmalarını diliyorum. Oğlak Burcu 1-7 Kasım haftası enerjileri. Olasılıklar nedir? 3 deste kullanıyorum arkadaşlar. Eril dişillerden de tabii seçeceğiz. Evet, buradan seçtik. İkinci destemizden de alalım. Oğlak Burcu 1-7 Kasım haftası. Oğlakları neler bekliyor? Evet, son destemizden de alalım. Oğlak Burcu 1-7 Kasım haftası enerjileri. Evet, kartlarımızı belirledik. Evet, para altılısı çıktı arkadaşlar ilk kartınız. Para altılısı kartı para konularıyla alakalı artık böyle çok da sıkıntı çekmediğiniz dönemlerde çıkar. Ya artık para konularıyla alakalı bir şeylere ulaştığınız, Halinizin, vaktinizin yerinde olduğu bir zaman dilimi gibi gözüküyor. Belki bu hafta bu tarz enerjiler olabilir. Para konusundaki sıkıntıların geride kaldığı ya da kalacağı bir haftadasınız arkadaşlar. Güzel enerjileri var gerçekten de. Zenginliği temsil eder. Artık böyle para konularıyla alakalı sıkıntıda olmamayı temsil eder para altılısı kartı. O yüzden enerjisi güzel bir karttır. Bir de yardımlaşmayı önerir arkadaşlar. Hani senin eğer halin vaktin yerindeyse biraz etrafındakilere, ihtiyacı olan insanlara biraz bağış yapmak, biraz yardımda bulunmak sizler için değerli olacak. Tabii siz de sıkıntı içindeyseniz belki size de bir yardım gelme olasılığı olabilir bakın. Evet, para konularıyla alakalı biraz sıkıntılarınız varsa bir yardım da gelebilir size. Ya da dediğim gibi haliniz vaktiniz yerindeyse insanlara, biraz ihtiyaç sahiplerine biraz koltuk çıkmak, biraz yardım etmek. Bu illa para olarak değil, manevi olarak da yanında olmak, yardım etmek, bu da bir yardımdır, bu da bir destektir. Evet ve eşinizden gelen ya da sevgilinizden gelen biraz hediyeleri, jestleri de temsil edebilir. Bu hafta belki sevdiğiniz kişi ya da eşiniz size bir jest yapabilir, bir hediye alabilir. Evet, mirasları temsil eder aynı zamanda. Umarım hayatınızda bu tarz güzel enerjiler tezahür eder. Özellikle miras olursa iyi olur. Evet, alt yazıyı da okuyalım bakalım. Yaptığınız iyilikler size geri dönüyor. Beklenmedik bir bolluk. Akıllıca borç almak veya bir borcu ödemek. Zenginliğinizi sizden daha az talihli insanlarla paylaşmak. Evet, paylaşmak öneriliyor. Gerçekten de bolluk bereket içinde olacağınız bir hafta olarak gözüküyor sizler için. İlk kartımız güzel çıktı. Para konularıyla alakalı. Evet, biraz burada da bakın değnek dokuzlusu kartıyla sanki böyle savunmada kalmanız gereken durumlar olabilir. Pes etme diyor bakın. Alanınıza müdahale etmek isteyenler olabilir. Belki iş yerinde, belki işinizde başarılı olduğunuz için kıskananlar olabilir. Yerinizde gözü olan insanlar olabilir. Bakın buradaki figür, buradaki kadın gardını almış. Yani gardınızı almak gerekecek bir durum olabilir hayatınızda. Belki ailede, belki iş çevresinde, belki bir sosyal ortamda. Diyor ki bakın, inançlarınızı ve yarattıklarınızı koruyun ve hazırlıklı olun. Yani bir müdahale gelebilir. Sizin o kırmızı çizginizi aşmak isteyen kişiler olabilir ve asla vazgeçme diyor bakın. Yani mücadeleyi sürdür diyor burada. Okuyalım.
Yarattıklarınızı koruyun, hazırlıklı olun, asla vazgeçmeyin. Meleklerinizden yardım isteyin. Çevreci aktiviteler ve hayvan hakları. Bu hafta özellikle bu sıralarda belki hayvanlara karşı daha duyarlı olabileceğiniz bir hafta olabilir. Onlarla ilgilenmek, işte onlara biraz yemek vermek ve çevreyle alakalı biraz daha çevreyi iyi tutmak, güzel tutmak adına belki grup olarak çalışmalar yapmak da olabilir arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, biraz dikkat, biraz o alanınıza girmek isteyen insanları biraz böyle kalkanınızla kendinizi korumanız gerekebilir dediğim gibi. Aa, kutlamalar var bakın bu hafta. Çok güzel. Kutlama kartıdır. Su üçlüsü kartı. Güzel enerjileri vardır arkadaşlar. Yani bu hafta özellikle sanki kutlamaya değer bir şeyler var. Bu ne olabilir? Bir nişan olabilir, bir düğün olabilir. Kazandığınız bir iş olabilir. Yeni bir meslek edinmek olabilir. Yeni bir ev almak olabilir. Kupa üçlüsü kartı kutlanmaya değer haberleri söyler bize. Yani güzel, uyumlu, güzel, şanslı bir zaman dilimini söyler arkadaşlar. Mutlu olduğunuz bir zaman dilimini söyler. Sanki siz bu hafta bu tarz enerjilerdesiniz. Bir hamilelik haberini de beraberinde getirir bakın. Belki bu hafta hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz. Evet, sevindirici güzel müjdeler. Bir mezuniyet olabilir, belki onu kutluyor olabilirsiniz. Evet, gerçekten de kutlanmaya değer güzel sanki enerjiler var hayatınızda bakın. Mutlu geçirilecek, belki arkadaşlarınızla, belki ailenizle mutlu geçirilebilecek günleri temsil ediyor. Ve sözleşme kartı çıktı bakın. Her türlü sözleşme olabilir arkadaşlar. Mesela bir işe girmek. Bu bir sözleşmedir. Hani imza atarak bir işe girmek. Bir ortaklık kurmak, belki bir iş kurmak istiyorsunuz, ortaklıklı bir iş olabilir. Yani enerjiler çok uygun böyle bir şey düşünüyorsanız. Ayrıca bir alım satım olabilir. Yani belki yeni evleneceksinizdir, bir ev almak istiyorsunuzdur. Bazıları için satmak olabilir. Bu tarz enerjiler var bu hafta sizde. Yani sözleşmelerle alakalı satış, mahkeme, belki ayrılık durumları olabilir. Eşinizden ayrılacağınız bir zaman dilimi olabilir bu hafta. Mahkeme ya da hukuk mahkemeleri olabilir. Yani ya bir boşanma, ya bir evlenme, ya bir ortaklık, alım satım, mal alım satımı, araba ya da ev olabilir. Evet, sözleşmelerle alakalı tabii her birinizin gündemine göre değişik ve farklılıklar gösterebilir arkadaşlar. Bir işe imza atma, adil olarak.
Burada bir mahkemeniz varsa, eğer siz doğru adımlar attıysanız arkadaşlar, sizin için bu mahkeme, şu anda yaşadığınız, reel olarak yaşadığınız mahkeme size güzel müjdeler verebilir bakın. Evet, sihirbaz ve ayna kartı çıktı. Evet, en sevdiğim kartlardan biri. Çünkü sihirbaz ve ayna kartı gerçek gücünüzü keşfetmekle alakalıdır. Sanki gerçek gücünüzü, o ruhsal, o spiritüel alemde gerçek gücünüzü kullanabileceğiniz bir hafta. İnanın lütfen. Gerçek gücünüzü kullanmak çok değerli. Spiritüel anlamda biz soyut şeyleri düşünüyoruz mesela. Soyut şeylerin önünüze tezahür ettiğini görebilirsiniz. Bol bol imgeleme yapın lütfen. Enerjiler çok güzel, çok güçlü sizler için sevgili oğlaklar. Yani neyi hayatınıza sokmak istiyorsanız olmuş gibi düşünerek imgeleyin lütfen. Sanki o soyut kavramlar hayatınızda tezahür edecek. Yani somuta dönüşecek. Çok güzel. Biraz sabret diyor bakın. Bir konuda sabırlı olmanız gerekiyor sanki. Acele etme diyor. Acele ettiğiniz bir durum varsa arkadaşlar biraz beklemek değerli olacak. Acele etmemek değerli olacak. O şey olacak çünkü. Biraz esnek ol. Bakın burada bir saat var. Bunun bir zamanı var diyor. Acelecilikten biraz kaçının. Ama o istediğiniz şey olacak. Biraz sabır çalıştırmanız gerekiyor sadece. Aa, mutluluk kartı çıktı bakın. Çok güzel. Bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesinde duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu. Evet, sanki huzurlu bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada da kupa üçlüsü kartı çıkmıştı. Güzel, neşeli, sevdiğiniz, sevildiğiniz güzel zamanlar, huzurlu bir zaman dilimi, mutluluk kartı, huzuru, sevinci, sakinliği, özlediğiniz kişilerin gelmesini de temsil edebilir bakın. O özlediğiniz kişi tabii herkes olabilir. Sevgili, bir eş, bir dost. Ve havadis var size. Evet. Yakında bir havadis alıyorsunuz bakın. İrtibat kurma, iletişime geçme. Evet, belki burada özlem duyulan durumlar var ya, şu kartta söylemiştim. Sanki özlemini duyuyorsunuz bir şeyin ve onunla alakalı bu hafta, bu zaman diliminde size o haberler geliyor. Çok güzel. Beklediğiniz havadis, belki bir sevgiliden havadis bekliyorsunuz. Belki eşinizden, dostunuzdan, bilemiyorum ama iletişim olacak yani. Bir iletişim var burada. Ya da iletişim trafiğinizin yoğun olduğu bir hafta da olabilir, haberleşme trafiğinin. Belki iş yerinde, belki günlük hayatta, sosyal medyadan irtibatlar, iletişimler de olabilir sevgili oğlak arkadaşlarım. Oo, bir de ihtiras var bakın. Tutkulu bir aşk mı bekliyor sizi?
Evet, ihtiras kartı diyor ki şehvet, tutku, derin ve güçlü istek ve coşku. Evet, sanki böyle birbirinize çekileceğiniz bir aşk sizi bekliyor arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Tutkulu, ihtiraslı. Neden olmasın? Gönlü boş olan arkadaşlarım için bu hafta böyle enerjiler olabilir. Ya da hayatınızda biri varsa artık o daha bir level ileriye atlamak olabilir. Yani daha duygulu, daha derin bir bağlılık olabilir hayatınızda. Evet, güzel enerjiler. Melek kartlarımız ne diyor bakalım. Yaşam alanını arındır dedi bakın. Evet, baş melek Jofiel diyor ki dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle, Feng Shui kullan. Burada biraz evinizi düzenlemeniz belki gerekebilir. Gereksiz eşyaları atmak, enerji temizliği yapmak, evi sirkeli suyla temizlemek, tütsü yakmak olabilir. O da kötü, kötü enerjileri arındırır arkadaşlar. Böyle bir tavsiye geldi size. Eril ve dişillerden de bakalım. Bir mesaj alalım. Haftanın mesajı ne olacak? Eril hattında ve dişil hattında. Evet, önce Eril'in mesajını okuyorum. Dişiller dinlesin lütfen. Ailemle senin aranda kalıyorum dedi Eril. Ailem ve veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu anda onları yenecek güçte olup olmadığımdan emin değilim. Evet, boşanmış bir erille birlikte olan arkadaşlarım biraz belki çocuğu istemiyor olabilir ya da ebeveynler istemiyor olabilir. Bu tarz enerjiler var. Evet, biraz sabır çalıştırmanız gerekiyor sanki. Dişiller de ejderha kartıyla geliyor. Bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım dedi eşil. Pardon, dişil. Evet, sevgili eriller. Size büyük bir aşkla bağlı bir dişil var. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.